Müvekkilime ulaşamadığı için banka dekontu açıklamasıyla ulaşmaya çalışmakta. Müvekkilim burada para istemediğini, para göndermemesi gerektiğini ısrarla belirttiği halde şahıs tacizine banka hesaplarından para göndererek devam etmekte. Mahkeme dosyasına sunduğumuz evraklarda şahsın ısrarlı takip, tehdit ve zorla aldığı hediyeler net olarak görünmektedir.
Şöyle bir paylaşım yapmış. Azabım mazoşistliğimden daha beter olacak. Tanrılarınız bile yardım edemeyecek. E, ayın onunda sana on beş atarım, tamam mı? Yani Aralık gibi başlayan bir ilişkimiz oldu. Uzak mesafe ilişkisiydi. Yani üç ay kadar sürdü ama kişinin e, normal olmayan davranışları sebebiyle sonlanmak zorunda kaldı. E, ben istemediğim halde birçok hediye, e, birçok kez banka hesabıma para gönderimi, e, yani çoğunu istemediğim şekilde ısrarla yaptı. E, çok fazla cinsel içerikli konuşmalar e, üzerinde baskı kuruyordu. Bu gibi sebeplerden dolayı ilişkimiz bitti. E, ayrıca aramızdaki özel durumları arkadaşlarıma, yakın çevreme anlatmasından, paylaşmasından dolayı da ben kendisiyle ilişkimi bitirdim. İlişkimi bitirdiğim için beni tehdit etmeye devam etti. Özel konuşmalarımız var, e, vesaire vesaire. Hani bu şekilde tehditlerine devam etti. Ailemin numaralarını buldu, e, yasal olmayan yollardan. Onları aradı, aramızdaki özel ilişkiyi anlattı. Yani ayrı olduğumuz halde sanki hala hiç ayrılmamışız gibi, sevgiliymişiz gibi konuşmalarına devam etti. Yani aramalara, mesajlara, hala para göndererek e, açıklama kısımlarında mesaj yazmalara devam etti. Ayrı olduğumuz halde hani barışma, birleşme ümidiyle benim oturduğum siteye taşındı. Bu süre boyunca da rahatsız etmeye devam etti. Sürekli ben onu, yani şu an koruma kararı çıkarttırdığım bir şahsla aynı sitede yaşıyorum. Ve sürekli benim kapımın önünden geçerek bana hala mesajlar atmaya devam ediyor. Arkadaşlarıma ulaşmaya, yazmaya devam ediyor. Yani hala rahatsızlığına devam ediyor. Ee, kişi bana almış olduğu hediyelerden dolayı bir e, icra davası başlatmış. E, haksız yere ben e, hani hesaplarıma, arabalarıma ve maaşıma haciz geldi. Bunu ben hani baskı altında olduğum için ödedim. Kişiyle o davamız, icra davamız devam etmekte. Saat gibi, telefon gibi, beyaz eşya, küçük ev aletleri gibi hediyeler aldı kendisi bana. İşte gözlük gibi, ne bileyim kıyafet gibi hediyeler. Hiçbirisi benim talebimle olan hediyeler değildi. Kendisi tamamen, yani bir bakıyordum evime kargo gelmiş.
Müvekkilim ile ilgili şahıs arasında yaşanan sevgililik, sevgililik sürecinde alınan hediyelerle alakalı başlatılmış haksız bir icra takibi var. Türk hukukunda nişan hediyeleri, nişan kavramı ve nişan hediyelerinin iade edilmesi medeni hukukta yer alan ve genellikle davalarını gördüğümüz bir olay. Ama burada kısa bir sevgililik döneminde istem dışı alınmış hediyelerin, evlilik vaadi olmadan alınmış hediyelerin iadesi hakkında açılmış haksız bir icra takibi var. Bu hediyeler mutat dışı hediyeler ve aslında iadesi talep edilemeyen hediyeler. Ama hukuki boşluklardan dayanarak ilamsız bir icra takibiyle, bu takibin de tebligatının usulsüz yapılması nedeniyle müvekkilimin hayatını etkileyecek tüm birikimi banka haciziyle elinden alınıyor. Geriye kalan bir miktar oluyor banka hacizinden yetmeyen. Bu miktar da on beş bin liralık bir miktar. Ee, bu para için tamamen yıldırma politikasıyla hem maaş hacizi gönderiliyor hem arabasına haciz konuyor. Arabalarda da yakalama harcı yatırılması gerekiyor ki ilgili haciz konulan araba yakalansın e, ve satışı gerçekleşsin. on beş bin liralık borç için on beş bin liralık satış hacizi, yakalama hacizi yatırılıyor ve tamamen burada e, müvekkilimi mağdur etmek, müvekkilimi hayattan soğutmak, korkutmak amaçlı bir icra ile yıldırma politikası izleniyor. Müvekkilime iftira atarak, karalayarak, itibarsızlaştırarak yine güçsüzleştirilmek isteniyor, hayattan soğunmak isteniyor ve e, ilgili şahıs yalnızlaştırarak müvekkilimi hayatında tutmak istiyor. Ve iftira boyutunda suç duyurularıyla müvekkilimi itibarsızlaştırmak ve karalamak istemektedir. Biz bu konu hakkında haksız icra takibiyle alınan paranın geri iadesi kapsamlı bir dava açtık. Ayrıca iftira mahiyetinde olan suç duyurularıyla da uğraşmaktayız. Bu hem hukuki süreci yıpratmak olarak kullanıyor, hem de hukuki sürecin uzun sürmesi, sonuçlanmaması ya da birçok şeyin sonuçsuz kalmasıyla müvekkilimi yıldırmak istemektedir.